Efendim, özellikle altın fiyatlarındaki seyir yakından merak ediliyor. Şimdi yorumlar alacağız, yorumlar dinleyeceğiz. Norsiyem Kurumsal İlişkiler ve Satış Müdürü Ahmet Uluhan'ı dinliyoruz.
Yani altını aslına bakarsanız iki binin seviyelerinden tetikleyen birkaç tane önemli nokta var. Birincisi tabii ki her şeyden önce son veri seti, veri akışıyla beraber F E D politikalarına dair duyulan güvenin artması, daha doğrusu faiz indirim sürecine, döngüsüne bu yılın içerisinde girileceğine dair ihtimallerin güçlenmesi ve bu beklentinin artması bir miktar bu tetiklemeyi ateşledi diyebiliriz. iki bin iki yüz gibi önemli bir zirve seviyesi görüldü. Piyasanın aslına bakarsan geçtiğimiz yıl içerisinde de zaman zaman konuştuğumuzda, tartıştığımızda iki bin üç yüzler, iki bin beş yüzler gibi beklentiler hep iki bin yirmi dört özelinde zaten konuşuluyordu. E, tabii bu alanı çok hızlı geçmesi bir miktar e, burada e, yatırımcı belki endişeyi sevk ediyor olabilir. Haliyle de özellikle e, A B D kaynaklı e, veri akışının, e, gelişmelerin doların konumuna göre altını da, altın fiyatlarını da etkileyebileceğini düşünüyorum. E, ancak e, ben henüz trendin sonlandığı kanaatinde değilim. Belki bir miktar burada bir soluklanma söz konusu olabilir. E, tabii ki iki bin iki yüz önemli bir zirve. Aşı, e, buranın kısa vadede aşılması zor olabilir. Alt seviyelerde de iki bin yüz elli iki bin yüz otuz gibi e, bence piyasayı tutabilecek önemli destek seviyeleri var. Yani bu seviyeleri geri çekildiğinde e, tekrar altına rağbetin artacağını düşünüyorum. E, ve piyasa koşulları e, e, olanak verdiği müddetçe ve belli belirsizlikler, az önce bahsetmiş olduğum işte jeopolitik ya da seçime dair belirsizlikler ön planda olduğu müddetçe altının yukarı yönlü trendi devam edecektir. Burada tabii kritik olarak bakacağımız e, en önemli seviye özellikle doların zayıfladığı aşamalarda iki bin iki yüz aşılıyor mu aşılmıyor mu? Aşılması durumunda da e, zaten trendin e, hızlı bir şekilde ivmeleneceğini öngörebiliriz. Diğer türlü de dediğim gibi az önce bahsetmiş olduğum aralıklarda belki bir miktar e, yatay bandı devam ettirebilir. E, ama henüz altının e, işte rallisi bitti ya da yükseliş trendi sonlandı dememiz şu aşamada e, erken diye düşünüyorum.